Gel buraya. Oğlum benim çocuklara vurma, amına koyarım seni. Bırak lan çocuğu. Bırak gel buraya gel buraya.
Amına. Bir postada ben döveyim. Gel amına kodum.
Amına kodum seni.
Meydanda ya mı? Amına.
İki kişi dalıyor.
Oğlum amına koyarım.
Çocuğuma vurdun oğlum. Çocuğuma vurmayacaktın. Çocuğuma vurdun.
Gel buraya gel. Amına kodumu seni he.
Amına kodum.
Bırakın lan çocuğu dövme.
Amına kodumun eşeği seni he. He. He.
Oğlum saatlerdir dövüyorum.
He.
Öldü Eray öldü.
He.
Sakinleş.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Bak beni de bak bu arkadaş.
Ananı sikeyim.
Latif öldü. Ananı sikeyim. Medkit nereden alınıyor?
Hastaneye hadi gidelim hastaneye boş ver.
Ya bir de bekleyeceğiz mi?
E şimdi seni sikmedim mi? İn aşağıdan.
Beyler öldüm amına koyayım.
E seni şimdi sikmedim mi ben? Seni arabanın aşağısından oğlum.
Ne diyor lan o?
Ölmüş lan bu. Baba sana ne olmuş baba?
Aa.